Kulübüm, şirketimiz adına size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle muhteşem bir ekip kurdunuz. Kurduk. Böyle biraz beraber olur olur.
Hep birlikte, hep birlikte. <laughs> Evet, inşallah olacak.
Biz hep şeyi söylüyoruz. Diyoruz ki zafer inananlardır. Önce insan kendine güvenecek, inanacak. Arkasından diğerleri de gelir. Biz hakikaten o anlayışla başladık. Yani biz işte Sayın Müdürümle, Fatih Bey'le, diğer arkadaşlarla, yöneticilerle hep o şeyi kurguladık. Yani bir akıl, öyle imkanları da bir araya getirerek ama en önemlisi aklın ön planda olması. Bu istişareyle işte iyi bir kadro, iyi bir hoca, iyi bir ekip, iyi bir kadro sonuçta gelir. Arada ufak tefek şeylerimiz muhakkak olur ama hiç moralimizi bozmayacağız. Kendimize güveneceğiz. Biz Batman'ı çok farklı yerlerde görmek istiyoruz. Ama şu beyefendi var ya, çekiyor baksana. Sosyal medya hesabı.